Tam nokta Hendek Tur yaptan selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Sakarya Hendek Nuriye Mahallesi'ndeyiz. Ee, beş yüz on dört metrekare bir arsamız var burada. üç katı imarlıdır. Ee, etrafı komple tellerle çevrilidir. İsteğe göre birinci katı dükkan e, olarak belediyeye başvurup dükkan, birinci katı dükkan yapabiliyorsunuz. İkinci ve üçüncü katı daire yapabiliyorsunuz. Şu an konut imarlıdır. Ee, E beşe yüz metre mesafesi vardır. Ayrıyetten e, otosanayiye iki yüz elli metre mesafesi vardır. Karşısında e, depo olarak kullanılan, e, şu anda da faal olan bir fabrikamız vardır. Çok güzel bir konumdadır. Yatırımcılarını bekliyor. Fiyat olarak da çok uygun bir fiyattır. E, fiyatını öğrenmek için numaramı bırakacağım. Oradan ararsınız. E, tekrar söylüyorum. Alt katı isteğe göre belediyeye başvurup e, dükkan olarak e, yapabilirsiniz arkadaşlar. üç kat imarı vardır. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.